Gel la hadi çekiyorum.
Buzu göster buzu.
La buz gözüküyor, sen gel la.
Nereye geleceğim? Şöyle bak.
Bak o alt tarafın var ya. Yol gibi var ya, yol gibi.
Tamam.
Oraya in.
İbo ne diyor ya?
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
La yavaş oğlum, ne diyorsun lan?
La İbo.
Ne oldu mu? Yavaş.
Bir şey oldu mu?
Yok.
Gayaya çok kötü çarpıyordun bak.
Oğlum yükselmiş ha.
He la.
Olmaz olur mu lan? Sikeyim. Sana ki yurdan gel İbo. Allah'tan bu.